Evet, yine bir savaş. Yine sizlerle beraberim arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Aşağıda güzel ciddi bir savaş veriyorduk ve bu savaş zarfında kimleri patlatabilirsek elimizden geldiğince çatır çutur çatır çutur vuruyoruz. Hadi bakalım, devam. Parçalayabildiğim kadar parçalayalım. Savaşımız da var. Buraları bayağı bir temizlememiz lazım. Şuradan bir Eowyn'de mi geçsek şuraya bir? Evet, Aragorn'u gönderdik şu anda. Bakalım gümleyeceğiz mi? Ne çıkmış karşımıza? Kahmul. Hemen burayı bitirmemiz lazım. Şöyle bir raporumuza bakalım. 240k vurmuşuz. 237k damage yemişiz. Okçularımız güzel vurmuş. Onun da T4'leri güzel vurmuş. Olsun, gene itemine ve leveline göre. Yani vurduğumuz damage iyi. Şöyle bir kahmul. Çok iyi yani. Neyse bitirelim de. Temiz temiz. Şurada bir tane daha adam var. Şunu bir çekelim hemen buraya. Yani Dwalin onu patlatır herhalde. Eşek değil ya. Evet, yarım kalan kahmule zarar vermeye gidiyoruz. Güzel. Hemen buradan buna bir takviye çağıralım. Sen de zaman kaybetmeden 1000 tane bundan gelsin. 2200 tane bundan kalan okçu yapıştır. Evet, yakınımızda ne varmış? Kevin. Kevin'e bir Eomer atalım bakalım. Şöyle bir Eomer'imiz var tadında. Ama sersemletme kafalığı var. Diriltme yani delilik yok ne yazık ki. Ah, şurada güzel bir rapor var diyecektik. Yo, fena değil ama kafa kafaya patlamışlar neredeyse. Umarım Eomer istediğimiz hasarı verir. Yani VK veya Cadı Kral varsa GG zaten.
İçeride yine Kevin'in Kaldoğan'ı varmış. Puf. Gene gırtlağına kadar dolu. 120K vurabilmişiz sadece. Bence az bir demeç ama alınan hasar yok. Baksana. Binekli birimlerinden hasar şeyi var. Havai fişeği var ne yazık ki. Şöyle çekelim. Onu şimdi şeyle patlatırız. Aragon'la. Şöyle baktığımızda %70, %56. Neyse gene vururuz. Seni iptal etsek. Şimdilik şöyle 1000 diyelim. 1300 diyelim. 1300 diyelim. Yeter. Oo, buradaki Faramir'e bir hızlı sefer geldi. Patlatacak mı acaba? Smorte Botuz diye bir arkadaş. Uf, içinden geçti var ama bu şeydir yani. Muhtemelen karo çalması için yapılan bir birimdir. Şunu patlatmam lazım Aragon'la gelsin de bir. Yarım kalan. Çok da yarım değil aslında ama. Kaç kavurmuşum ben buna, 128 patlatır ya. Duvalini atsam acaba? Cık, gerek yok, işimizi riske atmayalım. Smorte Butuz demiş. Atak bakalım sana bir ne çıkacak. Yani temiz bir demeç alırız diye düşünüyorum.
Şurada birleşelim. Nasıl olsa karayı alacağız. En azından oradan bağlantı olarak bekleriz. Oradan da bunu patlatırım. Güm. İyi, çok bir hasar almamışız. Hemen takviyemizi çağıralım. Acaba burada ne var ya? BK da olabilir gerçi ama. Kirun da var. Bilemiyoruz işte, rakiplerimizin isim olarak bilmediğimiz için. Oha, güzel. Güzel bir rapor. Bunlar dolu mu acaba? Bir Eomer'le vuram dolu değilse duvar eline bitirelim. Bunun içinde ne varmış bu arada? Vah, Sauron varmış. Kaç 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 kaç. Gerek yok. Kısa PK. Bakın bura patlayacak mı yoksa ordular boş mu? İyi, ordular boşmuş. Siege lazım buraya. Gümletecek. Şundan patlatalım gitsin. Evet, şu an Aragorn'un takviyesi gelmek üzere. Oradan Darkness Knight'a bir atlayak bakayım. Johnny 0510. Yukarıdan da bir ittirme kalktırma var. Herkes her yerden vuruyor. Temizlik önemli. Burayı niye göstermiş acaba? Neyse. Şu takviyemiz gelsin. Şu çapraza bir atlayalım bakalım.
Arkasından da bir tane ben vurayım da bari bitsin. Tam %10'unu da Ömer bitirir zaten. Geri mi dönüyor? He, geri dönüyor. Ordular da evine gidiyor. Güzel. Hemen şuraya atlayalım. Bir fort daha kırmamız lazım. Aşağıya onlar kırıyor. Güzel. Aşkan. Bakalım bu sefer kim çıkacak karşısına. İki raporda da Aragorn güzel çalıştı. Sauron çıkarsa GG. Açık ve net yani. Oy. Üf, ordu yokmuş ya. Vurayım mı lan? Al hadi vurdum. Aha da vurdum. Aha da bununla da vurdum. Evet. Somer Batuz'a gidiyoruz. Oo, burada güm. Güzel rapor. Çok da sağlam değilmiş. Şu raporumuzu şunu geri çekelim. Uf, 274 tane mi kalmış? Lan ne vurmuşum be. Hemen takviye çekiyoruz. Tekrardan 1000 birim. Şöyle güzel. Şundan da biraz daha. Hah.
Evet, takviyemiz gelene kadar devam ediyoruz. Nerede ne var vurabiliriz. Darkness Knight varmış ama koruma altında. Bir tane daha vurma hakkımız var 2 dakika sonra. Ama onu da itemleri fulllemek için mi kullansak? Yani bu şekilde ne vurabilir ki? Neyse biz Aragorn'u bekleyek de Aragorn bir gelsin. Vurduğumuz gümledi, vurduğumuz gümledi. Çok demeç yedi ya. Evet, bir rapor daha. Oo. Güzel bir Sauron. Takviyemiz geliyor yolda. Eomer için bir vuruş sağlamamız lazım. Doğru mu vuruyor, boş mu vuruyor onu da bilmiyoruz ama. Gredmir demiş. Bir vurak bakayım ne çıkacak altından. Lord Mike. Bakalım raporu var mı? Şurada bir diyalog var ama geçmiş muhabbet herhalde, neyse. Evet, umarım Eomer'in gittiği yerde düzgün bir şeyler vardır. Sauron çıkmazsa sıkıntı yok. Kirum. Bir level. Bu da mı birini anlatsan hiçbir yenememiş. Yani 48 seviye ama gene de kötü ya. Bence. İyi değil.
Hemen şuradan Aragorn'u atalım da. Fort'a komple zarar vererek bari en azından. Tüm gücümüzden buraya vurmuş olalım hiç yoktansa. Burada da bir ağaç sakalımız kasılıyor. Bakalım ekmek yedirecek mi bize? Evet, şu anda cüceleriyle birlikte Dwalin gidiyor. Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Ve Cibolops. Patlayan Z. Bakalım ne olmuş. Kiron'u patlatmış. Sauron da araya gitmiş. Muhtemelen Aragorn da patlayacaktır. O yüzden patlatmayacağım. Çünkü Sauron'a karşı şansımız yok ne yazık ki. Vuruyor her türlü. Boş yere orduyu kırdırmanın bir gereği yok. İki vuruş hakkımız var. Adam gibi bir yere vuralım bari. Ya şöyle söyleyeyim, şu hiç gıdıklamamış bile yani gerçekten. 70k az bir demek. Güzel bir Theodoret. Bizim de var şu anda yaşlının kemanı. Theoden, pardon, özür dilerim, yanlış söyledim. Evet, şu anda Miragi'ye destek olmaya gidiyoruz. Ama bizim tabi R10 değil, daha R2. Gene de güzel vurmuş. 43 level. Skill'leri ne varmış? Neyse. Henüz daha Theoden'imiz yok. Yani var da saygınlığı yeterli değil. Saygınlığı 3 olduğunda inşallah işimizi görecek bir şeyler yaparız. Şu anda saygınlık 2. 3 parça daha lazım. Bakalım var mı? O hızlı sefer mi geldi? Gidiyoruz Aragorn'a patlamaya. O direkt gümledi.
Küçük bir atış vurmuş ama Kirun'da 220k, 222k hasar vermişiz. 290k hasar almışım. Bildiğin canlı bomba. Atıyorum Eomer'i. Ölümüne kankayız. Son vuruş. Ondan sonra video GG. Çünkü Eomer patlamaya gidiyor. Buna nasıl vurduysa artık oradaki Elrond. Hedefin savunmasındaki yüzü etkisini yok saymış. Alınan hasar, delilik. Neyse. Aragorn'umuz iyi. Daha şu zamana kadar kötü bir rapor görmedik. Boş demiş. Şu anda siege damage'imiz yok kardeşim. Bu Eomer geçen sezon neler neler yapıyordu ama şimdi işte minikli birim. O da burada hazır. Evet, patlayacak ama neyi patlatacağız o önemli. İşte göreceğiz. 170k vurmuş. Bu arkadaş patlatmış. Buradan da Lurtz'a 120k vurmuş. Yani bence güzel. Hiçbir ordusu kalmadı. Evet gençler, bizden bu kadar. Patlata patlata ilerledik. Elimize kolumuza sağlık. Görüşmek üzere.